Rüzgar etkisini sürdürüyor. Bursa itfaiyesi her zaman gibi iş başında. Allah yardımcıları olsun herkese. Bursa'da bugün rüzgarlı bir havayla gözlerimizi açtık. Maalesef ki böyle kaza videolarıyla karşılaşıyoruz. İki aracın üzerine ağaç devrildi. Herhangi bir can kaybı yok. Allah beterinden korusun. Bursa'da yoğun bir lodoslu günü geçiyoruz. Böyle bir kazalar yaşanıyor. İki tane aracın üstüne, Atlı Spor Kulübü'nün üstüne ağaç devrildi. Herkes dikkatli olsun. Mümkün oldukça dışarı çıkmamaya çalışalım. İki aracın üzerine ağaç devrildi. Büyük geçmiş olsun. Zorunda kalmadıkça dışarı çıkmayalım. Bursa'da ağaç devrildi. Atlı Spor Kulübü'nün yanında. İki aracın üzerine ağaç devrildi. Büyük geçmiş olsun. Zorunda kalmadıkça dışarı çıkmayalım.